Mutlu günler sevgili izleyenler. Trakya bölgesi tarım ve gıda gündemi haberlerinden derlediğimiz haber bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Ben Gizem Şahin. Evet sevgili izleyenler, ilk haberimiz Sakarya'nın Kocaeli ilçesinde üretici kadınlarımızın haberi var. Cennet hurmalarını kurutup temizleyip ardından satış noktalarına kadar ulaştırıyorlar. Kısacası kendi gelirlerini kendileri kazanıyor. İşte bu gurur verici kadınlarımızın haberini sizlere aktarıyoruz.
Sakarya'nın Kocaeli ilçesinde yaşayan ev kadınları, soba yanında kurutup lezzetlendirdikleri coğrafi işaret tescilli cennet hurması kurularını iç piyasaya satarak gelir sağlıyor.
Carlos.
Yemle karıştır ver.
Sana veriyorum.
Ben fındıklıya yaydım bahçedeler ya.
İlçeye bağlı Bezirgan, Demiraçma ve Açmabaşı mahallelerinde oturan kırk beş kadın, bahçelerinde yetiştirdikleri halk arasında cennet hurması diye bilinen meyveleri olgunlaşmadan topluyor. Belediyenin girişimleriyle coğrafi işaret tescili alınan Kocaeli hurma kurularını soyarak odunlarla hazırlanan düzeneklere ip yardımıyla asan kadınlar, meyveleri daha tatlı ve lezzetli hale gelmesi için sobanın yanında özenle kurutuyor. Açmabaşı mahallesinde zaman zaman bir araya gelerek birlikte meyve soyan kadınlar, yaklaşık iki ay boyunca ürettikleri hurma kurularını sosyal medya ve tanıdıklar aracılığıyla kilosu üç yüz dört yüz lira arasında değişen fiyatlarla satıyor. Kocaeli Belediye Başkanı, fındığa alternatif ürünlerin gün geçtikçe arttığını belirterek, ilçede üretim alanı gittikçe yaygınlaşan cennet hurması kurusunun kırsal mahallelerdeki ev kadınlarının yeni gelir kapısı olma yönünde hızla ilerlediğini söyledi. Bezirgan, Demiraçma ve Açmabaşı mahallelerinde ev kadınlarının yoğun üretim gerçekleştirdiğini anlatan Acar, üretici kadınların kooperatifleşme yolunda atacakları adımlara Kocaeli Belediyesi olarak destek vereceklerini ifade etti. Kadınları bu yönde teşvik ettiklerini dile getiren Acar şunları kaydetti.
Ee, üretici kadınlarımızın e, kooperatifleşme yolunda atmaya çalıştıkları adımlara da e, Kocaeli Belediyesi olarak destek, destek veriyoruz. E, kadınları teşvik ediyoruz. Bu yolla e, ürünlerini e, gerek hasadı, gerek e, satışa hazırlanması, gerek pazarlanması konusunda e, daha rahat hareket edeceklerini, daha yüksek bir üretime, daha yüksek bir gelire kavuşacaklarını umuyoruz.
Kuşlar yemiş zaten.
Evet, olmuş olmuş da.
Yeni cennet hurması kurusu bahçeleri tesis edilmeye başlandı. Fındık için verimsiz alanların cennet hurması kurusu üretimi için son derece uygun olduğunu işte gıda mühendisleri, ziraat mühendisleri yapılan araştırmalarda ortaya koydular. Bu anlamda yapılan tesislerden ilk tesis edilen bahçeden de ilk ürünler alındı ve sonuç son derece başarılı ve olumlu. Coğrafi işaret tescili belediyemizce alınan cennet hurması kurusu üretiminin ve satışının, satıştan elde edilen gelirin önümüzdeki dönemlerde sürekli bir artış göstermesini bekliyoruz.
Daha lezzetli oluyor. Daha tatlı oluyor. Gülşer dışarıda da kurutursun ama bunun gibi tatlı olmaz.
Kabuğunu soyup kabuğunu sirke yapıyorum. Olmuşundan ya da olmamışından pekmez yapıyorum. Her şekilde değerlendirmeye çalışıyorum dört beş senedir köye yerleştikten sonra yapmaya çalışıyorum.
Evet sevgili izleyenler, şimdi ise Edirne'den bir haberimiz var. İlhami Ertem Anadolu Lisesi'ndeki bazı öğrenciler yakındaki pastaneden börek aldılar ve ardından rahatsızlandılar. altı lise öğrencisi gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı.
Öğrencilerin rahatsızlığını fark eden öğretmen ve idareciler acil sağlık ekiplerini okula çağırdı. Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi'ne kaldırılan altı öğrenci gıda zehirlenmesi şüphesiyle tedavi altına alındı. Öğrencilerden Şevval Yörükçüler gazetecilere yaptığı açıklamada börek yedikten sonra rahatsızlandıklarını söyledi.
Biz börek almıştık sabah hepimiz. Sonra böreği yedik. Hepimizin birlikte midesi bulanmaya başladı. Böyle bir sarılaştık. Ondan sonra zaten hoca fark etti. Size gönderelim müdür yardımcısına. Sonra da geldik. Çok bir şey olmadı. Ya altı ya yedi kişiyiz bildiğim kadarıyla. Yani bizle birlikte yiyen. Ben almadım, bir arkadaşım almıştı. Oturuyorduk derste. Bir anda midemiz bulanmaya başladı hepimizin. O şekilde.
Evet sevgili izleyenler, şimdi ise yüzümüzü güldürecek bir haber geliyor. Bilecik'in Osmaneli ilçesinde bir girişimci mantar yetiştiriciliğine yöneldi. Üstelik bu başarılı projesi sayesinde hibe desteği almaya hak kazandı. Şimdi ise yıllık yüz ton kültür mantarı yetiştiriyor.
Bilecik'in Osmaneli ilçesinde beyaz et sektörüyle uğraşan girişimci Uğur Baş, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programı kapsamında aldığı hibe desteğiyle kurduğu kültür mantarı serasında yıllık yüz ton ürün yetiştiriyor. Mantar yetiştiriciliği hayallerini gerçeğe dönüştürme hedefiyle bir yıl önce Tarım ve Orman Bakanlığı'nın kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programına başvurdu.
Başvurusu kabul edilen Baş, inşaat ve üretim süresi konusunda Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden teknik destek aldı. İstihdama yönelik güzel bir projeyi hayata geçirdiğini anlatan Baş, şunları kaydetti.
Geçen sene Ekim ayında inşaata başladık. Aralığın son günlerinde de ilk kompostlarımızı koyduk. Bu şekilde üretime başlamış olduk. Yıllık mantar üretimi olarak yani hemen hemen bir yılımızı doldurmak üzereyiz. Şu an benim elimdeki veriye göre doksan beş ton yüz ton aralığında bir mantar üretimine e, ulaşmış bulunmaktayız. Pazarlamada hiçbir problemimiz yok. Ben aslında en başta çok korktum hani satış olur, pazarlayabilir miyiz diye. Ama e, bir bu kadar daha tesis olsa onu bile pazarlayabiliriz. E, en çok e, Sakarya haline gidiyor bizim mantarımız. Bunun yanında Bursa'ya gidiyor ve ara ara belli dönemlerde de İstanbul Bayrampaşa haline de mantarlarımızı gönderiyoruz. Hasat dönemlerinde yoğun olduğumuz zamanlarda yirmi kişiye kadar çıkıyoruz. E, tabii sabit sürekli çalışan personelimiz de var. Ama e, günlük yevmiye istihdamı olarak yirmi kişiye kadar hasat dönemlerinde çıkıyoruz. Yani aylığa vurduğumuz zaman bu e, hemen hemen doksan yüz civarı bir e, istihdam yapıyor. İlk kompostu sıfırdan koyduğumuzda kırk ve kırk beşinci gün arasında ilk mantarları toplamaya başlıyoruz. Bundan sonraki süreçte de toplam üç kere hasat ediyoruz. Bu tabii belli aralıklarla ilk hasatımız üç dört gün sürüyor. Sonra bir hafta sonra yeni mantar geliyor. Derken bu şekilde toplam üç kere hasatımız oluyor. Yani kırk beş gün civarı ilk mantar bekleyişimiz var. Ondan sonraki yirmi gün, yirmi beş günde de toplam üç hasatımız var. Özellikle bu Covid zamanı zaten tarımsal üretimin ne kadar önemli olduğu açığa çıktı. Biz de sürekli üretime devam ediyoruz. Çok ciddi bir ekonomi. Yani bu doksan yüz ton ciddi bir üretim rakamı. İnşallah bunu daha da arttıracağız. E, ciddi bir ekonomiye katkısı da mevcut.
Sanayi tesislerindeki atık ısının tarımsal üretim ve seracılıkta değerlendirilebilmesi mümkün mü? İşte bu sorunun cevabını Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Ziraat Fakültesi Biyosistem Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Can Burak Şişman cevapladı. İşte görüşlerini dinliyoruz.
Can Burak Şişman, Türkiye'de sanayileşme çalışmalarına paralel sanayi bölgelerinde farklı sektörlere ait üretim tesislerinin bulunduğunu belirtti. Tesislerdeki üretim aşamalarına bağlı önemli miktarda atık enerji oluştuğunu anlatan Şişman, atıkların genelde baca gazı ve su buharı şeklinde ortaya çıktığını dile getirdi.
Ülkemizde sanayileşme çalışmalarına paralel olarak oluşturulan Birçok sanayi bölgesinde birçok farklı sektöre ait üretim tesisleri ve sanayi tesisleri bulunmakta. Bu tesislerdeki proseslere bağlı olarak da, üretim aşamalarına bağlı olarak da önemli miktarda atık baca gazı veya atık su buharı şeklinde atık enerji söz konusu. Genellikle sanayi tesislerimiz bu enerjinin bir kısmını geri dönüşümlü olarak proseslerinde kullanmış olsalar da önemli miktarda ve azımsanmayacak miktarda atık bir enerji de açığa çıkmakta.
Tesislerin atık ısının bir kısmını geri dönüşümde kullanabildiğini ifade eden Şişman, enerjinin özellikle gıda ihtiyacının her geçen gün arttığı, günümüzde özellikle sera ve bitkisel üretimde kullanılabilirliği, enerjiden gıda sektörüne destek olabilecek şekilde üretime yönlendirilmesi oldukça önemli, dedi.
Dolayısıyla bu enerjinin özellikle gıda ihtiyacının her geçen gün arttığı günümüzde e, bu enerjinin özellikle sera e, ve bitkisel üretimde kullanılabilirliği ve bu enerjiden e, gıda sektörüne destek olabilecek şekilde bir üretime yönlendirilmesi bizim için oldukça önemli. Bizdeki e, farklı sanayi tesislerinde e, gezilere başladık. Sanayi tesislerimizi ziyaret ettik. Tabii burada ziyaret ettiğimiz sanayi tesislerinde de öncelikli olarak farklı sektörlerden tesisleri seçtik. İşte yağ sanayinden, karton sanayine, cam sanayinden kimya sanayisine kadar farklı sektörlerdeki birçok firmayla gittik, görüştük. Bu görüşmeler sonucunda firmalarımızdan aslında atık enerji olarak bacalarından çıkan bazı teknik detayları ve verileri talep ettik. Bu talebimiz doğrultusunda sağ olsun sanayicilerimizin bir kısmı istediğimiz verileri bize yönlendirdi ve gönderdiler. Bu elde ettiğimiz verilere dayalı olarak bu verilerden, yani bu atık ısıdan aslında ne kadar bir ısı kazancı sağlayabileceğimizi, bu ısı kazancıyla da ne kadarlık bir seranın yörede ısıtabileceğini hesapladık. Teknik bu beş tesisten elde ettiğimiz verileri verilere dayanarak şunu söyleyebiliriz. Sadece bu tesislere ait, bu tesislerden elde edilecek ısıyla bizim yaklaşık olarak seksen doksan dekarlık bir serayı, e, tabi burada cam serayı ve modern e, üretim yapılacak olan modern bir cam seranın ısıtılması ve ısı ihtiyacının karşılanmasının mümkün olduğunu e, gördük.
Şişman, Tekirdağ Valiliği öncülüğünde Bilim, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü ile kentteki sanayi tesislerinde atık ısı potansiyelinin belirlenmesi için çalışma başlattıklarını söyledi.
Evet sevgili izleyenler, şimdi ise Çanakkale'den bir haberimiz geliyor. Çanakkale'de etkili olan yağışlar içme kaynağı olarak kullanılan barajlardaki doluluk oranını arttırdı.
Çanakkale kent merkezinin içme ve kullanma suyu kaynağı olan elli dört milyon yüz on beş bin metreküp su kapasitesine sahip Atikhisar Barajı'nda doluluk yirmi altı milyon dokuz yüz kırk yedi bin metreküple yüzde kırk dokuz virgül yetmiş dokuz ölçüldü. Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği ve Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Murat Türkeş, Çanakkale'nin uzun, sıcak, kurak bir dönemin ardından Kasım ayıyla yağış aldığını hatırlattı.
Barajlardaki doluluk oranları hakikaten memnuniyetin ötesinde mutluluk verici. Çünkü bir uzun sıcak kurak bir dönemin ardından ve kurak sıcak bir sonbaharın ardından Kasım ayı ile birlikte yağış aldık. Kasım ayı yağışlarını da şöyle değerlendireyim. Çanakkale merkez, diğerlerinde de aşağı yukarı var ama Kasım ayında uzun süreli ortalamalara göre Çanakkale merkez iki buçuk katı yağış aldı. Yani bu çok önemli. Yani Kasım ayında yaklaşık işte seksen beş uzun süreli ortalama seksen beş milimetre idi. iki yüz kırk nokta altı milimetre almış. Bu, bu çok önemli. Tabii diğer ilçelerde de aynı şekilde yine yaz sonunda hatta Kasım başına kadar doluluk oranları çok düşmüş olan pek çok barajda da doluluk oranları işte bu elimizdeki hemen oranlara baktığımızda Atikhisar yüzde elliye ulaştı. Bu çok iyi. Ayvacık yüzde altmış beş, Bakacak hala düşük yüzde yirmi dört buçuk, Bayramdere yüzde kırk beş nokta iki, Bayramiç yüzde altmış sekiz nokta iki, Gökçeada yüzde elli nokta dört, Taşoluk yüzde yirmi yedi nokta üç, Tayfur yüzde yirmi beş nokta altı, Umurbey yüzde altmış dört nokta altmış üç. Bunların içerisinde Çanakkale yöresinde içme suyu, kullanma suyu, tarım, ekosistem açısından baktığımızda Atikhisar'ın, Ayvacık'ın, Bayramdere'nin, Bayramiç, Gökçeada ve Umurbey'in doluluk oranları yüzde elli ve üzerine çıkmış. Bu, bu çok önemli. Yani bir kere bahar ayına daha emniyetli gireceğiz. Çanakkale'nin yıllık su tüketiminin de yaklaşık e, su kullanımı, su tüketiminin de on iki milyon metreküp olduğunu düşündüğümüzde bize çok rahatlıkla ile e, suyu aşırı kullanım anlamına gelmemeli. Bir kere en az bir yıl çok rahat edebileceğimiz yeterli bir suyun Atikhisar Barajı'nda olduğunu söylemek istiyorum. Bu yıl biraz daha yağışlı yıl beklediğimiz için en az Nisan ayına kadar sistem yağışları, sonra da olur biliyorsunuz ama onlar daha yerel yağışlardır. Ama Nisan ayına kadar sistem yağışları da e, olacağı için benim e, öngörüm büyük olasılıkla Atikhisar'da biz yaza yüzde altmış altmış beş oranında bir doluluk oranı ile gireceğiz. Bu da e, çok önemli bir e, su kaynağına e, Yeniden kavuşacağımız anlamına geliyor ama iklim değişikliğini yine dikkate alacağız. Su tasarrufuna yine uyacağız. Suyun yeterli etkili kullanımı konusunda da hem yerel yönetimin hem merkezi yönetimin hem bilim insanlarının uyarılarını da kulak ardı etmeyeceğiz.
Son yağışlarla Atikhisar Barajı'ndaki su miktarının yirmi altı milyon dokuz yüz kırk yedi bin metreküpe ulaştığını ifade eden Türkeş şöyle konuştu.
Daha önceki konuşmamızda da söylemiştim, tekrar etmek doğru değil biliyorum ama bu yıl zaten normalleri dolayında ve normalin üzerinde Türkiye'nin büyük bir bölümü için böyle bir yağış bekliyorduk. Kuzey Atlantik salınımı negatif evresi, yani Güney Avrupa ve Akdeniz'den Türkiye'ye daha fazla yağış getiren Orta Enlem ve Akdeniz siklonlarını bekliyorduk. Sıcaklıklar yine normalleri ve üzerinde, bu genel bir eğilim küresel ortalama açısından. Tabii yağışlar Aralık ayında da devam etti. Ancak Aralık'ta genel atmosfer dolaşımı ve bölgesel dolaşımın sağladığı özel desenler nedeniyle yağışlar biraz şiddetli oldu. Yani önceki günlerde, daha önce de yaşamıştık biliyorsunuz, önceki hafta. Önceki gün örneğin, önceki gün ve ondan önceki gün, yani bugünkünden iki ve üç gün önceki kuvvetli yağışlar yine Akdeniz'den gelen bir orta enlem siklonunun ama bu kez batıda, yani Balkanlar ve Yunanistan üzerinde, Orta Akdeniz'de normalinden daha uzun süre kalması nedeniyle belirli alanlarda, örneğin Çanakkale yöresinde olduğu gibi uzun süreli etkili yağışlara yol açtı. Yani duralar, bizim istasyoner duralar adını verdiğimiz o karakterdeki bir cephesel sistem aynı yerde üst üste üç gün kalınca tabii Çanakkale yöresi çok yağış aldı. Bu tabii sellere de, yani hem taşkınlara hem sellere hem de örneğin Umurbey'de olduğu gibi yine bunu son yıllarda çok anlatıyoruz. Hem deniz seviyesi yükselmesi hem fırtına kabarmalarının ama aynı zamanda karadan gelebilecek sellerin de en fazla etkilediği alanlardan biri olan deltalarda, örneğin Umurbey'de o gün işte önceki gün ciddi bir sel oldu. Aslında yerleşim olmaması gereken ama geçmişte imar izni almış olan yazlıklar vardı. Ve o haberlerden ve sizlerin yorumlarından da biliyorum ki onlar sular altında kaldı.
Evet sevgili izleyenler, yılbaşı geliyor. Haliyle yılbaşı kutlamalarında en çok tercih edilen hindi eti talebinde artış görülüyor. Buna bağlı olarak da hindi eti üretimi hız kazanıyor. İşte üretim haberimiz.
Bolu'da kümeslerde yetiştirilen, Kocaeli ve Karabük'te serbest gezen hindiler, yılbaşı öncesi hayvan pazarlarında sipariş yoluyla alıcılarına ulaştırılıyor.
Türkiye genelindeki hindi eti ihtiyacının büyük kısmını karşılayan Bolca Hindi Fabrikası bünyesindeki kümeslerde yılbaşı için özel ek üretim gerçekleştiriyor.
Kesip de kilosu üç yüz üç yüz elliden gidiyor. Ayakta gene iki buçuk, üçü buluyor. Yılbaşına kadar kalmaz. Biter yani on beş günden sonra bir satışlar başlar. Şey yapmaz yani. Erken biter. Bizde öyle şey kalmaz.
Akbal Mahallesi'nde yetiştiriyorum. Kocaeli Kandıra. Ee, bunun özelliği buranın havası, fındık bahçesi, pelit, arpanın bol olması, mısırın bol olması. Özelliği bu. iki bin beş yüz tane hindim vardı. Kalan beş yüz tane kaldı.
Getirmeyin. Gebel'de. Ben Türkçe değil mi? Belki ben azıcık seni tanıdım ama.
Evet sevgili izleyenler, haberlerimizi sunduk. Bir sonraki haber bültenimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.